Hızlı tren, Urfa'nın hızlı treni nerede? Değerli kardeşlerim, Urfa'nın hızlı treni Mersin'den yola çıktı. Mersin, Mersin, Adana, Osmaniye, Gaziantep. Burada başladık, devam ediyoruz. Gaziantep'ten Şanlıurfa'ya kadar olan bölümünde projesini bitirdik. Şimdi ne yapacağız? Şimdi şunu yapacağız. Biz, biz buranın projesini alacağız. Bakanımla, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Sayın Cumhurbaşkanımıza getireceğiz. İnşallah yatırım programını aldırarak buranın ihalesini de yapacağız. Hızlı trenimiz şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Peki değerli kardeşlerim, Sayın Bakanım sağ olsun bana pas attı. Onun söyleyebilecekleri şeyler de vardı, bana bıraktı. Bakın, siz kalkınma yolunu duydunuz mu hiç? Duyan var mı kalkınma yolunu aranızda? Bir arkadaşımız arkadan el kaldırdı. İşte demek ki tam ulaşamıyoruz Sayın Bakanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, tam ulaşamıyoruz. Bakın, bugün Süveyş kanalından bazı gemiler geçmiyor, biliyorsunuz değil mi? Orada saldırılar var vesaireler var. Gemiler Afrika'nın ucundan dolanıyor. Çin'den çıkan bir gemi Avrupa'ya kırk beş günde gidiyor. Süveyş kanalından gittiği zaman otuz beş günde gidiyor. Biz şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bunun Şanlıurfa ile ilgisini size söyleyeceğim. Bakın, Basra Körfezi'ndeki Fav Limanı'ndan geçen hafta arkadaşlarımız oradaydı. Ulaştırmadaki bürokrat arkadaşlarımız oradaydı. Fav Limanı'nı ziyaret ettiler. iki bin yirmi beş yılında, yani seneye ilk fazı bitiyor. Ne hizmet edecek bu Fav Limanı? Fav Limanı, Basra Körfezi'nde olan Fav Limanı, Irak üzerinden bin iki yüz kilometre demir yolu, aynı zamanda hızlı tren olacak bu. Otoyol ve oradaki enerji nakil hatları, iletişim hatlarıyla beraber bin iki yüz kilometre yaparak nereye getireceğiz? Habur sınır kapısının biraz Şanlıurfa tarafında, biraz batıda olan Ovaköy'den Türkiye'ye getireceğiz. Oradan da hızlı treni sadece Gaziantep'ten Şanlıurfa'ya getirmeyeceğiz. Aynı şekilde buradan Ovaköy'e ya da Ovaköy'den buraya kadar getireceğiz. Biz bununla beraber bununla beraber ülkemizin en güneyinde, en doğusundaki hattı, en batısındaki, en kuzeyindeki Kapıkule'ye kadar getireceğiz. Bu bize iş olacak, bu bize aş olacak, bu bize ticaret olacak, bu bize taşımacılık olacak. Gerçekten bu proje ülkemizin ufkunu açacak.
Daha katılım gösteren siz değerli, kıymetli Haliliyeli vatandaşlarımıza.